Herkese selamlar, yeni videoya daha hoş geldiniz. Bu videoda yanımda gördüğünüz Philips HomeRun Aqua 7000 serisi robot süpürgeyi birlikte inceleyeceğiz. Şimdi öncelikle bu süpürge benim evde kendi kullandığım süpürge. Yaklaşık bir aydır kullanıyorum ve deneyimliyorum. İlerleyen dakikalarda tüm deneyimlerimi size aktaracağım. Bu süpürge şimdiye kadar kullandığım en iyi süpürge diyebilirim. En çok öne çıkan özelliği de titreşimli mop özelliğinin olması. Dediğim gibi ben süpürgeyi yaklaşık bir aydır kullanıyorum ama kutuyu buraya görmeniz için getirdim. Şimdi kutu içeriğini isterseniz birlikte geçelim. Sonrasında incelememize hızlıca başlayacağız. Şimdi kutumuzun içerisinden öncelikle süpürgemizin kendisi çıkıyor. Bu arada süpürgenin iki farklı rengi bulunuyor. Bir tanesi gördüğünüz gibi beyaz, altın renklere sahip bir rengi. Diğeri de daha çok siyah temalı bir rengi. Zaten onu da kutunun ön tarafında görüyorsunuz. Kutunun içerisinden tabii ki bir de toz haznesi çıkıyor. Bu tarz bir toz haznesinin süpürgelerde bulunması oldukça iyi oluyor. Çünkü bu süpürge bildiğiniz gibi evi süpürüyor ve içerisindeki toz haznesini olmayanlarda sürekli değiştirmeniz gerekiyor. Her süpürmeden sonra içerisini açıp filtreyi çıkarmanız gerekiyor. Ama böyle bir toz haznesi olan robot süpürgelerde buna ihtiyacınız kalmıyor. Robot süpürme işlemini bitirdikten sonra şarj olmak için hazneye gittiğinde burada boşaltımı gerçekleştiriyor ve toplanan bütün toz kir bu haznenin içerisinde saklanmış oluyor. Sürekli değiştirmenize gerek yok. Ortalama 1,5-2 ay civarında kullanabiliyorsunuz içerisindeki toz torbasını. Şarj istasyonumuzun üst tarafında bir kapak bulunuyor. Şöyle hafifçe bastığınızda kapak açılıyor. Bu kapağın içerisinde de gördüğünüz gibi bir toz torbası bizleri karşılıyor. Dediğim gibi ben yaklaşık bir aydır kullanıyorum ve toz torbamın içi bu şekilde. Bunun haricinde de yine üst tarafta şöyle bir aparat çıkıyor. Bu aparat yardımıyla ön taraftaki fırçayla birlikte robot süpürgenin alt tarafını temizleyebiliyorsunuz. Yine burada küçük bir bıçak tarzı bir yapı bulunuyor. Bu yapıyla birlikte de süpürgenin alt tarafında fırçaya takılan kılları, tüyleri bununla birlikte kesip temizleyebiliyorsunuz. Süpürge süpürme işlemini tamamladıktan sonra şarj istasyonuna otomatik olarak dönüyor. Şarj istasyonuna döndükten sonra da süpürdüğü pisliği, kiri dediğim gibi toz torbası almasına gerekiyor. Bunun için de bir boşaltım işlemi gerçekleştiriyor. Bu boşaltım işlemi sırasında da süpürme sırasında yaptığı sesten daha yüksek bir ses çıkıyor. Bu da aklınızda bulunsun.
Toz haznesi boşaltılıyor. Lütfen kapıları kapatmayın. Toz haznesini boşaltma durduruluyor. Şarj işlemi başlatılıyor.
Kutu içeriğinden devam ettiğimizde de şarj istasyonunu prize bağlayabileceğimiz gördüğünüz gibi bir şarj kablosu çıkıyor. Yine bunların haricinde de kutu içerisinden bir tane kitapçık çıkıyor. Bu kitapçık çok detaylı bir şekilde yazılmış, her şeyi anlatıyor. Ama mobil uygulaması da gayet yeterli. Bunu kullanmanıza çok fazla gerek kalmıyor. Kutunun içerisinden ekstra bir tane mop çıkıyor. Ekstra olarak da iki tane toz torbası çıkıyor. Yani şarj istasyonunda zaten bir tane olduğunu düşündüğünüzde ve bunun ortalama 1,5-2 ay gittiğini düşündüğünüzde de 5-6 ay kadar bir toz torbası almanıza gerek kalmıyor. Yine bu toz torbasını satın almak istediğinizde internette küçük bir araştırma yaparak bulabiliyorsunuz. Şimdi şarj istasyonunu bir kenara alalım. Süpürgeyi detaylıca bir inceleyelim. Özelliklerini ve tasarımını da sizlere göstermiş olayım. Robot süpürgenin üst tarafına baktığımızda iki tane tuş olduğunu ve bir tane de lidar sensörü olduğunu görüyoruz. Buradaki lidar sensör 360 derece bir görüş açısı sunuyor ve bu sayede de evi oldukça hızlı ve iyi bir şekilde haritalayabiliyor. Aynı zamanda süpürme işlemini yaparken de gördüğü küçük engelleri tanıması, anlaması açısından da oldukça önemli. Yani bu lidar sensörünün olmadığı robot süpürgeler daha fazla bir yerlere çarpabiliyor.
Üzerinde dediğim gibi iki tane fiziksel tuş bulunuyor. Bunlardan bir tanesi süpürgeyi çalıştırırken diğeri de istasyona dönmesini sağlıyor. Arka tarafında bir kapak bulunuyor. Bu kapağı kaldırdığınızda da burada filtrelerimiz bizi karşılıyor. Filtremiz de gördüğünüz gibi bu şekilde. Hemen buradan açtığımızda kapağını içeride bir HEPA filtre bulunuyor. Bu HEPA filtre sayesinde dışarıya giden toz burada hapsolmuş oluyor. Süpürge içerisinde biriken toz da gördüğünüz gibi buradaki haznede birikiyor. Bu toz haznesinde 260 mililitrelik bir hacmi bulunuyor. Bu haznenin de kapağını şu şekilde açarak suyla birlikte de temizleyebilirsiniz. Şimdi süpürgenin arka tarafına geçtiğimizde arka tarafta mavi detaylarla bence oldukça şık duran bir su haznesi bulunuyor. Bu su haznesi de tabii ki paspas yapabilmek için üst tarafta bulunan silikon kapakçığını açarak burada su doldurabiliyorsunuz. Bu haznede 240 mililitre su alıyor. Su haznesinin alt kısmında da titreşimli paspasımızın olduğunu görüyorsunuz. Buradaki mop az önce söylediğim gibi değiştirilebiliyor. Su haznesini de yerimize takalım ve makinenin alt tarafına geçelim. Bir tane büyük ayak bizi karşılıyor. Bu ayaklar şöyle gördüğünüz gibi hareket edebiliyorlar ve oldukça işlevsel ayaklar. 2 santime kadar olan tüm engelleri rahatlıkla aşabiliyorlar. Hatta bizim evin önünde bir mermer bulunuyor ve 2 santimden biraz daha yüksek bir mermer ama ona rağmen orayı da rahatlıkla aşabiliyor. Ayakların hemen üst tarafında da fırçamız bulunuyor. Bu fırçayı da buradan çıkartabiliyorsunuz. Fırçanın tasarımına doğru baktığımızda da orta kısmın biraz daha içe doğru girintili olduğunu görüyoruz. Yan taraftan pislikleri toparlayarak orta tarafa iletiyor ve makinenin de emiş gücünün en yüksek olduğu nokta orta kısmı olduğu için orta kısımdan rahatlıkla çekimi yapabiliyor. Yine üst tarafa baktığınızda burada küçük bir tane de fırça bulunuyor. Bu fırça ile birlikte de etrafta bulunan pislikleri makinenin orta tarafına doğru iletmeye çalışıyor. Oldukça iyi çalıştığını yine söyleyebilirim. Ama tabi burada çok fazla yoğun bir pislik varsa da biraz etrafa dağıtıyor. Etrafa dağıttığı için de tekrar gidip oraları da süpürmesi gerekebiliyor. Ama en nihayetinde temiz bir alan bırakıyor size. Son olarak üst tarafında da burada hareketi sağlayabileceği, yönünü tayin edebileceği bir tekerlek bulunuyor. Evet, şimdi hızlıca mobil uygulamayı da size anlatmak istiyorum. Mobil uygulamada oldukça detaylı bir uygulama. Hemen ekran kaydını başlatarak mobil uygulamaya da başlıyorum. Gördüğünüz gibi mobil uygulamamızın adı HomeRun Robot ismindeki uygulama. Uygulamaya girdiğinizde robot süpürgeyi çok kolay bir şekilde adımları takip ederek kaydedebiliyorsunuz. Wi-Fi üzerinden bağlanıyor. Bu da aklınızda bulunsun. Hemen kaydettiğiniz robot üst tarafta gözüküyor. Ben adını olduğu gibi bıraktım. Benim robotumun adı Next Life. Hemen robota tıklıyorum. Şimdi bu benim evimin haritası. Burada birçok farklı harita ekleyebiliyorsunuz. Yani eğer dubleks bir eviniz varsa mesela atıyorum alt katı ve üst katı ayrı ayrı haritalayıp ekleyebiliyorsunuz ve robot süpürgeyi üst kata çıkarttığınızda orasının üst katı olduğunu anlayabiliyor ve süpürme işlemini ona göre gerçekleştiriyor. Üst tarafta gördüğünüz gibi rutin temizlik yazıyor ve yan tarafında da özel temizlik var. Önce rutin temizlik kısmından bahsedeyim. Şurada alt tarafta sağ tarafa tıkladığınızda burada yeniden adlandır kısmında odalara isimler verebiliyorsunuz veya isimlerini değiştirebiliyorsunuz. Yan tarafta böl ve birleştir var. Odalarınızı birleştirebiliyorsunuz. Atıyorum iki odayı aynı anda aynı özelliklerle süpürmek istiyorsunuz. O iki odayı birleştirip tek seferde süpürtebiliyorsunuz. Veya yine isterseniz odanızı bölebiliyorsunuz. Yine alt tarafta sanal duvar ekleyebiliyorsunuz.
Gidilemeyecek bölge ekleyebiliyorsunuz veya moplanmayacak alan işaretleyebiliyorsunuz. Veya yine hassas bölge kısmı da bulunuyor. Hassas bölgeyi açtığınızda robot oraya geldiği anda daha nazik hareketler yapıyor. İşte atıyorum emiş gücünü düşürüyor veya paspas su seviyesini düşürüyor. Daha nazik davranıyor bölgelerde. Alt tarafa baktığınızda istasyona git diyor veya orta tarafta başlatma tuşu bulunuyor. Buna bastığınızda rutin temizliğiniz başlamış oluyor. Ben mesela rutin temizlikte tüm odalarımı seçtim. Sırasıyla odalarımı süpürüyor. Alt taraftan temizlik planına tıkladığınızda da mesela oda sırasını değiştirebiliyorsunuz. Ben odalarımı isimlendirdim ve gördüğünüz gibi şu an bu sıralamayla süpürme işlemini yapıyor. Yine bunların sırasını değiştirmek isterseniz de sağ tarafta bulunan tuşa basılı tutarak değiştirebiliyorsunuz. Odaların teker teker süpürme özelliklerini değiştirmek isterseniz de mesela atıyorum salonu değiştirmek istiyoruz. Salona bir kere tıklıyorum ve düzenlemeye başla diyorum. Burada gördüğünüz gibi üst tarafta direkt olarak ayarlar bulunuyor. Islak ve kuru, kuru, sessiz ve yoğun şeklinde bulunuyor. Bunları gördüğünüz gibi default olarak bu seçenekleri aktif ediyor. Alt taraftaki tercihleriniz de değişiyor. Bu default tercihleri kullanmak istemezseniz de temizlik tercihlerinizi değiştirebiliyorsunuz. Mesela diyelim emiş gücünü değiştirmek istiyoruz. Emiş gücünü maksimuma alıyoruz ve süpürge daha sesli ve daha güçlü bir emiş gücüyle çekmeye başlıyor. Bu arada bu süpürgede 5000 PA'lık yani 5000 Pascal'lık bir emiş gücü bulunuyor. Bu da bu süpürgeler arasında oldukça yüksek bir rakam. Alt tarafa geçtiğimizde paspas ıslaklığı bulunuyor. Paspasın ıslaklık seviyesini ayarlayabiliyorsunuz. Burada 4 farklı seviye bulunuyor. Yine tekrar sayısına baktığınızda da mesela bu odayı kaç tekrar yapmasını istiyorsanız onu seçebiliyorsunuz. Burada 1x, 2x ve 5x olmak üzere bulunuyor. 5x burada bir tık abartı olmuş. Yani 5 defa bir odayı süpürtmezsiniz diye düşünüyorum. Ben genelde 1x'te kullanıyorum ve tek seferde oldukça başarılı sonuç veriyor. Alt tarafa doğru indiğimizde gelişmiş ayarlar bulunuyor. Burada paspas titreşimleri kısmını açıp kapatabiliyorsunuz. Yani paspası yaparken titreşimli bir şekilde mi yapsın yoksa titreşimsiz mi yapsın, bunu ayarlayabiliyorsunuz. Bu arada robot süpürgemizin paspas kısmı da dakikada 430 defa hareket ediyor ve gerçekten ciddi bir ovalama hareketi gerçekleştiriyor. Yani ufak tefek böyle kirleriniz varsa onları da rahatlıkla çıkartabiliyor. Yine burada Y düzeninde paspası da açıp kapatabiliyorsunuz. Bunu aktif ettiğinizde bu şekilde Y şeklinde paspaslama yapıyor. Bu da biraz paspas süresini uzatıyor ama daha başarılı, daha temiz bir sonuç veriyor. En altta da halı modumuz bulunuyor. Halı modunu da aktif ettiğinizde robot süpürge bir halıyla karşılaştırdığında otomatik olarak emiş gücünü arttırıyor. Maksimuma çekiyor. Burada şöyle bir özellik bulunmuyor. Halıya çıktığı anda paspası kapat gibi bir özellik bulunmuyor. Bunun ayarını siz kendiniz yapmanız gerekiyor. Paspas yapılmayacak alanları seçip oraları ayarlayabiliyorsunuz. Rutin temizlik alanı bu şekildeydi. Özel temizlik kısmına geçtiğimizde burada farklı kombinasyonlarda temizlik yaptırabiliyorsunuz. Mesela atıyorum tüm evi değil de tek bir odayı temizlemek istiyorsunuz. O zaman oda temizliğine tıklıyorsunuz. Veya bir alan temizliği yaptırmak istiyorsunuz. Atıyorum salonunuzun bir köşesini temizletmek istiyorsunuz. O zaman alan temizliğini seçebiliyorsunuz. Veya bir nokta temizliği de yapabiliyorsunuz. Burada da seçtiğiniz noktanın 1,5 metre etrafını süpürüyor robot. Mesela oda temizliğine tıkladığımızda da önce odayı seçmemizi istiyor. Odayı seçtikten sonra az önce gösterdiğim gibi burada temizlik tercihlerini ve gelişmiş ayarları ayarlayabiliyoruz. Daha da detaylı özelliklere girmek istediğimizde sol tarafta bulunan 3 noktaya tıklıyoruz ve burada Üst tarafta mesela mesajlar gelen kutusu bulunuyor. Burada robot süpürgemizden gelen mesajları görebiliyorsunuz. Haritalarım kısmına tıkladığınızda burada haritalarınızı görüntüleyip yeni haritalar oluşturabiliyorsunuz. Temizleme programına tıkladığınızda da rutin temizlik planları oluşturabiliyorsunuz. Mesela ben haftanın 3 günü salı, perşembe, cumartesi günleri sabah 9.30'a rutin temizlik alarmı kurmuşum ve bu saat geldiğinde robot süpürge otomatik olarak tüm evi benim belirlediğim tercihlerle süpürüyor. Burada tabii birden fazla rutin temizlik planı ekleyebiliyorsunuz. Temizlik geçmişini görüntüleyebiliyorsunuz. Mesela ben şimdiye kadar 393 metrekare alan temizletmişim. Robot ayarları denen bir kısım bulunuyor. Robot ayarlarına girdiğinizde burada robotla ilgili detayları ayarlayabiliyorsunuz. Mesela çocuk kilidini açabiliyorsunuz. Çocuk kilidini açtığınızda robotun üzerinde bulunan tuşlar deaktif oluyor. Temizlemeye devam et dediği bir kısım bulunuyor. Burada da robot tamamen şarj edildikten sonra bitmemiş görevlere devam edilecektir diyor. Bunu açıp kapatabiliyorsunuz. Yani robot süpürge mesela bir alanı temizlerken şarjı azaldı. Şarjı azaldığını anlıyor ve istasyona gidip şarj oluyor. Şarj süresini doldurduktan sonra da tekrar gidip o yarım kalan görevi tamamlıyor. Alt tarafta yine paspaslanmayacak bölgeler var. Paspaslanmayacak bölgeleri seçebiliyorsunuz. Seçtiğiniz o paspaslanmayacak bölgeye robot geldiğinde ne yapmasını istediğinizi seçebiliyorsunuz. Otomatik boşaltma ayarlarına tıkladığınızda da burada her zaman boşalt ya da asla toz boşaltma diyor. Burada da şunu kastediyor. Robot süpürge istasyona gittiğinde temizlikten sonra otomatik olarak boşaltmayı yapsın mı yapmasın mı? Ama tabii yani istasyon alıyorsanız yani bunun için alıyorsunuz. O yüzden her zaman tozu boşalt mantıklı olan seçenek. Yine alt tarafa baktığımızda burada bakım durumu kısmı bulunuyor. Bakım durumuna tıkladığınızda robot süpürgenin parçalarının ne kadar kullanıldığını ve ne kadar ömürlerinin kaldığını görüntüleyebiliyorsunuz. Burada mesela diyelim mop'un ömrü dolmaya yakın, artık mop almak istiyorsunuz. Bir defa tıklıyorsunuz ve aşağıya doğru indiğinizde aksesuar satın alın kısmı bulunuyor. Buraya tıkladığınızda da bu aksesuarın hangi marketlerde satıldığını görüntüleyebiliyorsunuz. Mesela Amazon'dan satın almak isterseniz üzerine tıklıyorsunuz ve direkt olarak sizi satın alma sayfasına yönlendiriyor. Gördüğünüz gibi mop satın almak istediğinizde dörtlü mopu şu anda 729 TL'ye satın alabiliyorsunuz. Yine buradan değil de alt taraftan aksesuarları bulun kısmından da bu ürünleri görüntüleyebiliyorsunuz. Uzaktan kontrol modu bulunuyor. Uzaktan kontrolle makineyi direkt olarak kontrol edebiliyorsunuz. Mesela ön tarafa doğru basıyorum. Robot şöyle gidiyor ve gördüğünüz gibi aşağıya düşmüyor çünkü derinlik sensörü de bulunuyor. Uzaktan kontrolle gördüğünüz gibi bu şekilde robotu rahatlıkla kontrol edebiliyorsunuz ve herhangi bir gecikme yok. Bastığım anda dönmeye, hareket etmeye başlıyor. Yani böyle bir alanı da uzaktan kontrolle temizleyebiliyorsunuz. En altta da destek kısmı bulunuyor. Burada da gerekli nasıl yapılır videoları, kullanım kılavuzları, sıkça sorulan sorular gibi kısımlar bulunuyor. Genel olarak Philips HomeRun 7000 serisi bu şekildeydi. Benim kullandığım süre boyunca severek ve memnun kalarak kullandığım bir ürün olduğunu söyleyebilirim. Negatif söyleyebileceğim pek bir şey aklıma gelmiyor açıkçası. Yani kullandığım süre boyunca gerçekten her özelliğinden memnun kaldım. Temizleme performansı da oldukça başarılı. Bu robot süpürgeyi satın almak isterseniz de açıklama kısmına link bıraktım. O linke tıklayarak inceleyebilir veya satın alabilirsiniz. Bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa, incelememi istediğiniz ürünler varsa da yorumlar kısmında bana yazarak belli edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.